Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yapımı oldukça kolay olan bir örgü modeliyle geldim. Bunun için orta kalınlıktan bir, biraz daha kalın bir örgü, örgü ipi ve dört numara örgü şişi kullanacağım. Modelimin anlatımına geçmeden önce eğer kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Videolarımı da beğeniyorsanız beğeni yorum yaparak bana destek olursanız çok sevinirim. Evet arkadaşlar, modelimin ilmek sayıları ise iki ve katlarından oluşmakta. Modelimi ben size lastiksiz bir şekilde anlatacağım. Siz dilediğiniz lastik modelini uygulayabilirsiniz. Birinci sıra ve ön yüzündeyim. Baştaki ilmeği örmeden alıyorum. Ve bütün ilmeklerimi sıra sonuna kadar bir düz bir ters olarak örüyorum. Çok kolay bir model. Özellikle örgüye yeni başlayanlar için çok kolay. İkinci sıra ve arka yüzündeyim. Baştaki ilmeği örmeden alıyorum ve bütün ilmeklerimi sıra sonuna kadar bir ters bir düz olarak örüyorum. Tersleri ters, düzleri düz olarak örüyorum yani. Arka yüzündeyim. Üçüncü sırada aynı şekilde baştaki ilmeği örmeden alıyorum ve ters olan ilmeklerimi ters, düz olan ilmeklerimi de düz olarak sıra sonuna kadar örüyorum. Dördüncü sıra ve ön yüzündeyim. Aynı şekilde tersleri ters, düzleri düz olarak örüyorum. Beşinci sıra ve arka yüzündeyim. Baştaki ilmeğimi örmeden alıyorum. İkinci ilmeğimin arasından boşluktan bir ilmek çıkarıyorum. İki ilmeğimi düz olarak eksiltiyorum ve ilmeklerimin yerini değiştiriyorum daha sonra.
İki ilmeğin arasından bir ilmek çıkarıyorum düz olarak. İki ilmeğimi düz olarak eksiltiyorum. İlmeklerimi şişten çıkarıp yerlerini değiştiriyorum. Arkadaki ilmeğimi öne alıyorum. İki ilmeğimin arasından bir ilmek çıkarıyorum. İki ilmeğimi düz olarak eksiltiyorum. Ve ilmeklerimi şişten çıkarıp ilmeklerimin yerini değiştiriyorum. İki ilmeğimi düz olarak, iki ilmeğimin arasından bir ilmek çıkarıyorum. İki ilmeğimi düz olarak eksiltiyorum ve ilmeklerimin yerini değiştiriyorum. Altıncı sıra ve ön yüzündeyim. Baştaki ilmeğimi örmeden alıyorum. Bu iki ilmeğimi düz olarak örüyorum. Bir artırma yapıyorum. İki ilmeğimi düz olarak örüyorum. Artırma yapıyorum. İki ilmeğimi düz olarak örüyorum. Artırma yapıyorum. İki ilmeğimi düz olarak örüyorum. Bir artırma yapıyorum. İki ilmeğimi düz olarak örüyorum. Bir artırma yapıyorum. Başta artırma yapmamıştım. Sonunda artırma yapıyorum. İlmek sayımın eksilmemesi için. Evet arkadaşlar, modelimiz bu şekilde ama çok belli olmadığı için bir model daha birlikte örelim. Arka yüzündeyim. Baştaki ilmeği örmeden alıyorum. Bu artırmış olduğum ilmeği düz olarak örüyorum. Bir ilmek ters örüyorum. Bir ilmek düz örüyorum. Bir ilmek ters örüyorum. Bir ilmek düz örüyorum. Bir ilmek ters örüyorum. Bir ilmek düz örüyorum. Bir ilmek ters örüyorum. Bu şekilde sıramı tamamlıyorum. Birinci sıramı tamamladım. İkinci sıra ön yüzündeyim. Modelimiz arka yüzünden başlıyor. Bir ilmek düz örüyorum. Bir ilmek ters örüyorum. Bir ilmek düz örüyorum. Bir ilmek ters örüyorum. Bu şekilde sıramı tamamlıyorum. İkinci sıramı.
Üçüncü sıra arka yüzündeyim. Aynı şekilde bir ilmek düz, bir ilmek ters örerek üçüncü sıramı da sıra sonuna kadar örüyorum. Ön yüzündeyim. Dördüncü sıradayım. Burada da ilmeklerimi bir düz bir ters olarak sıra sonuna kadar örüyorum. Beşinci sıra arka yüzündeyim. Baştaki ilmeği örmeden alıyorum. İkinci ilmeğimin arasından boşluktan bir ilmek çıkarıyorum ve iki ilmeğimi düz olarak eksiltiyorum ve iki ilmeğimi şişten çıkarıp ilmeklerimin yerini değiştiriyorum. İkinci ilmeğimin arasından bir ilmek çıkarıyorum. İki ilmeğimi düz olarak eksiltiyorum ve ilmeklerimi şişten çıkarıp ilmeklerimin yerini değiştiriyorum. Arkadaki ilmeğimi ön alıyorum yani. Altıncı sıra ve ön yüzündeyim. Baştaki ilmeğimi örmeden alıyorum. İki ilmeğimi düz olarak eksiltiyorum. Bir artırma yapıyorum. İki ilmeğimi düz olarak eksiltiyorum. Bir artırma yapıyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu şekilde devam ediyor. Çok basit bir model ama inanın ördüğünüz zaman çok şık bir model oluyor.
Evet arkadaşlar, ben sizler için daha önceden örmüş olduğum büyük parçamı Evet arkadaşlar, ben sizler için daha önceden örmüş olduğum Evet arkadaşlar, ben sizler için daha önceden örmüş olduğum büyük modelimi gösteriyorum. Modelimiz bu şekilde. Evet arkadaşlar, ben sizler için daha önceden örmüş olduğum büyük modelimi gösteriyorum. Modelim bu şekilde. Basit, gösterişli, kolay bir model. Örgüye yeni başlayanların kolaylıkla örebileceği bir model. Arkası da bu şekilde. Her türlü örgü modeline uyumlu bir model. Örecek olanlara şimdiden kolay gelsin. Yeni videolarda buluşmak üzere. Şimdilik hoşçakalın.